Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi orkide. Malum Mart'ın 15'inden Haziran'ın 15'ine kadar saksı değişim zamanıdır. Elimizde zaten görmüş olduğunuz gibi orkidemiz var. Hem bakımı hakkında hem de toprağı nasıl değiştirilir konusunu beraber işleyeceğiz. Evet, elimizde yine bir tane orkidemiz var. Gördüğünüz gibi yapraklar çatlamış. Kökler tamamen artık taşma noktasına gelmiş. Toprağı yetersiz olduğu için saksı küçük geldiğinden dolayı kökler zedelenmeye başlamış. Görüyorsunuz. Biraz daha şöyle yakından alırsak. Şimdi aynı zamanda gördüğünüz orkidemizin yeni orkidemiz açmaya başlamış. Biraz daha yakından alırsak bakın önceden budanmış. Buradan patlamak üzere orkide açmak için. Evet, ilk önce buna uygun saksıyı belirlememiz lazım. Bu yaprakları daha geniş olduğu için çiçeğin bir defa artık daha büyük bir saksı almamak için ben büyük saksıyı tercih ediyorum. Gerçi küçükleri de var ama bu yaprakları çok iri olduğu için tartmayabilir, devrilir. Onun için ne yapıyoruz? Büyük boy saksımızı aldık. Ve saksı seçimini de yaparken arkadaşlar mümkün olduğu kadar kristal saksı alırsanız daha iyi olur. Ki güneş ışığının köklerin görmesi için. Evet, yavaş yavaş başlayalım isterseniz. İlk önce köklerine fazla zarar gelmeyecek şekilde şöyle biraz bastırırsak gördüğünüz gibi kökler oynamaya başladı. Çöpümüzü alalım. O bize ileride lazım olacak. Ve ne yaptık? Tamamen gördüğünüz gibi bu toprağı tamamen atıyoruz. Şöyle ben şey yapayım. Evet efendim. Kökleri gördünüz. Burada kuruyan kökleri alıyoruz. Tabi ilk önce makasımız paslı olmamasına dikkat edelim. Ben bunu önceden dezenfekte yaptığım için sorun yok. Kuruyan dalını ne yaptık? Alıyoruz. Gördüğünüz gibi burada sararan yaprağımız var arkadaşlar. Bu sararan yaprağı mümkün olduğu kadar zedelemeden alabilirsiniz. Yine bir yaprağımız da var. Burada görüyorsunuz. Bu da kendinden geçmiş ve üstünden üst saçaklardan artık kök atmış. Bunu da alıyoruz.
Gördüğünüz gibi efendim. Gördüğünüz gibi bunu da aldık. Ve yavaş yavaş bu önceki kökü atmış ama artık kök çıktığı için ne yaptık? Şurada bir yaprağımız da var. Bunu da alıyoruz. Fazla köküne zarar vermeden. Burada çürüyenlerini mümkün olanlar çürüyenlerini alırsanız daha iyi olur. Burası tam göbek. Gördüğünüz gibi sürgümüz. Bakın ben size şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bakın artık. Bu buradan tamamen ne yapmış? Bunu da aldık. Şöyle kendimize yolumuzu açalım. Evet efendim. Kökler bu şekilde. Bakın burada bu ara sürgüden artık orkide sürgüsünü almış. Ve yaprakları da çatlamış. Bunun tedavisini hep beraber yapacağız. Sulaması gayet güzel yapılmış ama biraz zamansız. Evet. Sulama konusunda ayrıca inceleyeceğiz sizinle. Bu kökü de aldık. Bunları alıyoruz ki yeni sürgüler daha kuvvetli çıksın. Zaten evet, gördüğünüz gibi bunu da aldık. Bunları aldıktan sonra bunu kenara koyduk. Evet. Ponza taşı. Bunu saksının en altına koyuyoruz. Görüldüğü gibi. Ve bir miktar orkide toprağı. Tabi orkide toprağı da ayrı bir konumuz ama ben yine onun hakkında da kısa bir bilgi vereyim. Almış olduğunuz, şöyle göstereyim efendim. Orkide toprağı genelde ağaç kabuğuyla yapıyorlar. Evde de yapılabilir ama genelde bu fırında falan yakma olayları var. Kimisi çamaşır suyuna falan koyuyor. Bu gördüğünüz gibi. Bunlar ağaç kabuğu efendim. Pek ben tavsiye etmiyorum. Çamaşır suyu kullanmak akla mantığa aykırı, kimyasal olduğu için çiçeklerde ileride dönemlerde zarar verebilir. Onun için biraz daha şöyle yakın olursak görüyorsunuz efendim. Lifli orkide toprağı alın. Bu Hindistan cevizi yapraklarıyla oluşur. Artı içerisinde perlit olursa daha iyi olur. Perlit çünkü nem tutar. Ve aynı zamanda çürümüş yapraklarla beraber, ağaç kabuklarıyla beraber gördüğünüz gibi toprağınızın böyle olmasına dikkat edin. Burada Ponza taşını da attım. Bundaki amacımız da ponza taşının özelliği de suyu daha çabuk süzmesini sağlar ve dibe gelen köklerin de hava almasını sağlar. Ne yaptım efendim? Bir miktar gördüğünüz gibi toprağımızı yerleştirdim. Bunu böyle yani fazla koymasanız dip tarafa daha iyi olur. Çünkü evet, yavaş yavaş köklerimizi saksının içerisine yerleştiriyorum. Tabii mümkün olduğu kadar kırmamak ve kenarına gelecek şekilde şöyle yakından alırsam üst tarafından gördüğünüz gibi yavaş yavaş yerleştiriyoruz. Kökleri mümkün olduğu kadar ne yapıyoruz? Kenarlara doğru veriyoruz ki güneş ışığı alabilsin. Evet. Biraz daha şöyle bastırdık. Şimdi toprağımızı yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bu sarkan köklerimiz var. Bunları da fazla kırmadan bu yaprağı da aldım ki saksıya daha iyi oturabilsin. Dikkat ederseniz bunu tam dipten almadım. Çünkü burada orkide sürgü vermiş iki yaprak arasında. Bunun daha iyi gelişebilmesi için şöyle çevireyim daha rahat olur. Daha gelişebilmesi için bu yaprağı buradan aldım. Onu da almamdaki amaç kökler çok havada kalıyordu. Bu da ileride bir sıkıntı olabilir. Çünkü çiçek boya gittikçe, yaprak attıkça 5-6 ay sonra tekrardan aynı pozisyona geleceği için ben ne yaptım? Toprağı biraz daha kök kısımlarını dibe aldım. Bakın bu da yine kök. Bunu kırmadan yine kenarına koyuyorum. Evet efendim. Yavaş yavaş orkidemiz şeklini almaya başladı. Evet. Gördüğünüz gibi. Bir de mümkün olduğu kadar saksılarınızı orkidelerde ve diğer çiçeklerde hep aynı noktada bırakmayın. Bu çiçeği devamlı aynı noktaya baktığı için artık çiçek bir noktaya doğru devamlı yatmış. Her 20 günde bir ya da ayda bir defa da olsa saksılarınızı güneş ışığı nereden aldıysa o tarafa doğru döndürürseniz daha iyi olur. Çünkü çiçek aynı ışığı aldığı zaman o noktaya doğru eğim yapar. O da pek çiçeğin gelişmesi için sağlıklı bir şey değildir. Çünkü çiçek artık devamlı aynı noktadan çiçeklerini güneşi aldığından dolayı gelişiminde biraz sıkıntı olabilir. Çiçeğin daha güzel gelişmesi için ne yapmanız lazım? Devamlı farklı noktaları da güneş almasını sağlamanız lazım. Evet efendim, gördüğünüz gibi bakın buradan arada boşluklar var. Görüyorsunuz boşluklar var. Mümkün olduğu kadar orkidelerinizi değiştirirken köklerinde hava almasın. Çiçek kökleri hava alırsa ne yapar? Gelişimi daha sağlıksız olur. Bir çöp yardımıyla fazla köklere zarar vermeden köklerin dip tarafını doldurun. Evet. Küçük bir çöp yardımıyla ne yapıyoruz? Fazla bastırmadan köklerin toprakla tamamen bütünleşmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi efendim. Biraz yavaş. Tabii biz biraz alıştık ama siz evde biraz daha dikkat edin. Gördüğünüz gibi toprak ne yaptı? Yavaş yavaş köklerin altına girmeye başladı. Evet. Gördüğünüz gibi. Anlatmıyorum. Artık tamamen sizin görsellikle baş başa bırakıyorum. Evet. Tabii bunun bir de sulama olayı var. Sulama olayı da her zaman olduğu gibi. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Eğer ben bunu yapmamış olsaydım bu böyle kalacaktı. Suyu aldığı zaman bir miktar şey yaptı. Altı tamamen boş kalacaktı bunun. O da çiçeğin hava alması, köklerin hava aldığından dolayı ne yapacaktı? Çiçekte kuruma yapacaktı efendim. Gördüğünüz gibi. Evet. Yaprakları fazla yine kırmadan ne yapıyoruz? Ve kökleri yerine yavaş yavaş oturtturuyoruz. Hem toprak yerine kökleri sarmış oluyor. Hem de çiçeğimiz yavaş yavaş artık yatağına yatmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi efendim. Alt tarafı görüyorsunuz. Hiç boşluğumuz kalmadı. Bakın burada bir kalmış. Bunlar ileride hep sıkıntıdır. Mümkün olduğu kadar toprağı köklerle bütünleştirin. Toprağın kökleri sıkması lazım. Eğer sıkmazsa hava alır ve çiçeğiniz kurur. Genelde en büyük şikayetlerden bir tanesi, çoğu zaman müşterilerimiz geliyor diyor ki işte biz orkidemizin toprağını değiştirdik ama toprağım kurudu. Toprağın köklerinde boşluk kalırsa her zaman için sıkıntı oluşturur. Evet, gördüğünüz gibi toprak tamamen Evet efendim. Anlatmıyorum. Burada izliyorsunuz. Ve bunun sulaması hakkında da ileride yine çiçeklerle hakkında ve özellikle orkidenin bakımıyla hakkında, sulamasıyla hakkında internette bakıyorum. Bayağı yazılar var ama siz de aynı yazıları okuyup hataya düşmemeniz için kanalımızı izlerseniz sevinirim. Çünkü orkidenin sulama tekniğini ilk defa Türkiye'de ben açıklamış olacağım. Buna da garanti veriyorum. Ve aynı zamanda İstanbul'daki sulama ile Adana'daki sulama, Avrupa'daki sulama teknikleri çok farklıdır. Bunun için ne yapıyoruz? Her önümüze gelen yazıyı okumuyoruz. Mümkün olduğu kadar bilen insanlardan ders alırsanız sevinirim. Genelde haftada bir defa sulanır ama neye göre sulanır? Eğer ev ortamında güneş çok fazla ise haftada bir defa sulanır. Eğer ev yarı gölge ya da işte floresan ışığı altında ise o zaman da orkidelerimiz 12 günde sulanır. Eğer siz güneş görmeyen bir yerde orkideye haftada bir defa su verirseniz orkideniz bozulur. Yine bir ucu daha vereyim. Eğer çiğ orkideyi çok fazla sularsanız, az önce de gösterdim sararmış yerler. Çok sulanırsa alt yapraklarda sararma olur. Eğer çiçeğin köklerinde sorun varsa aynen bunda olduğu gibi uçlarında her zaman için ya kararma olur ya da çatlama olur. Kökte problem olduğu zaman çatlama ya da yaprakların uçlarında hata oluşur. Eğer sulamada kaynaklı bir hata varsa o zaman da alt yapraklarda her zaman için sararma olur. Bu da ayrı bir tekniktir. Deniz ortamında rakım yükseldiği süre zarfı içerisinde her zaman için her çiçeğin sulaması farklı olur. Artı ben size yine bir ipucu daha vereyim. Eğer eviniz çok güneş alıyorsa yaz aylarında bir tane buz kalıbının içerisine yarım limonu sıkarsanız ve o buz kütlesini toprağın üstüne gelecek şekilde koyarsanız çiçeğiniz hem mineral yönünden daha zengin olur ve çiçek toprağı daha nemli olduğu için çiçek yaz aylarında fazla terleme yapmaz, daha sağlıklı olur. Artı gelelim. Gördüğünüz gibi artık tamamen bunun sulaması kaldı. Sulamada da yeni verilen topraklarda mümkün olduğu kadar genelde internet ortamı üzerine herkes alışmış. İşte bir kova koyun, içerisine bastırın ve çiçek suyunu alsın diyorlar. Öyle bir tabir var. Evet, doğrudur ama yeni Toprağa değişmiş saksının suyu genelde üstten verilir. Bunun içinde 2 su bardağı bunun için yeterlidir. Ve aynı zamanda bunları suyun içerisinde bir miktar süt ve bir yarım limonu sıkıp bunun yapraklarını ayda bir defa silerseniz bakın görüyorsunuz bayağı bir tozlanmış. Bakın bayağı bir tozlanmış. İşte bunu süt ve limon karışımıyla beraber yapraklarını silerseniz hem çatlamaları önlemiş olursunuz. Çünkü limondaki mineraller aynı zamanda bir besindir. Gördüğünüz gibi efendim. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Bu hiç silinmemiş. Bakın. Evet efendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hayırlı günler efendim.